Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bu videomda yine Tunus işi bir çalışma yapıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir yeşilim var. Markası yabancı bir marka arkadaşlar. Ee, ipliğim çok kalın da değil, çok ince de değil. Değişik bir yün. Ben böyle değişik yünleri denemeyi seviyorum. Denemek amacıyla aldım. Hoşuma da gitti arkadaşlar. Denk gelirseniz tavsiye ederim. Tığımda üç numara, yapımı son derece kolay bir Tunus işi örgü yapıyoruz. Bunu birçok yerde kullanabilirsiniz. Yeleklerde, atkılarda, ceket yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Modelimin yapımına başlıyorum. Zincirimizi çekerek başlıyoruz modelimizin yapımına. Yine minik bir parçada gösteriyorum. Sonrasında daha büyük bir parçayı hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Yaptığınız modelde zincirinizi bir fazlasıyla çekiyorsunuz. Üzerine ilmekleri topladıktan sonra fazla olan zinciri kesebilirsiniz arkadaşlar. Benim için bu kadar yeterli. Modelimizde zincir sayımız çift olsun. Ben şimdi şöyle iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, tam yirmi tane olacak arkadaşlar. Zincirimi tam atmışım. Şöyle yirmi ilmek üzerine modelimi gösteriyorum. Hemen ilmeklerimi topluyorum. Bu şekilde toplayalım. Şöyle ilk sıramı oluşturdum. Şimdi bunun üzerine örneğimizi yapmaya başlıyoruz. Tığımda bir ilmeğim var. Şu yanındaki ilmeği atlıyorum. Bakın tığımın başını doluyorum. Şu bir taneyi atlıyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimiz. Şu bir, iki, üç, dört. Şu biri atlıyorum. Tığımdakinden hariç. Tığımın başını doladım ve iki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar tığımın başını doluyorum. Sıradaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Tığımın başını doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. İlk sıramız bu şekilde. Bir dolayıp bir kesiyoruz. Bir doluyoruz. Bir kesiyoruz.
Sıra sonuna kadar bakın en son iki ilmeği kestikten sonra burada şimdi iki tane ilmeğim var. Kesme işlemini yaptım. Hemen bir tane arttırıyorum. Şu bir ilmeği atlayıp son ilmeğimi şöyle çiftli olarak alıyorum. Ve şöyle ikisini birlikte örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ilmeklerimizi geriye topluyoruz. Şu ilk iki ilmeği birlikte alıyorum. Arttırdığım ilmek ve kenar ilmeğimi. Sonrasında şöyle tek tek ilmeklerimi bakın. Şu arttırdığım ilmek, bu kestiğim ilmeğin ilmeği, bütün ilmeklerimi başa kadar topluyorum. İlk sıramızı bu şekilde oluşturduk. Şimdi bu sıramızda tığımda bir ilmeğim var. Hemen bir tane arttırıyorum. Şurada bakın üç tane ilmek görünüyor. Şu ortadaki ilmeğimi tığıma alıyorum ve yanındaki ilmeğimi de şöyle alttan tığıma geçiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Yine bir defa doluyorum. Aynı şekilde buradaki ilmeğimize de şu ortadaki düz duran ve alttaki ilmeğimizi şöyle tığımı ikisinin altından geçiriyorum, örüyorum. Tığımın başını doluyorum. Aynı şekilde buna da ikisine bir batarak alıp örüyorum. Doluyorum ve iki ilmeği birlikte alıp örüyorum. Yine doluyorum. Bakın burada şu düz duran ilmek ve yanındaki ilmek. İkisini birlikte şöyle alıyorum, örüyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bir kesiyorum yine bakın, bir arttırıyorum. Son defa bakın buraya geldiğimizde yine şu ortadaki ilmekle alttakini alıyorum, kesiyorum ve burada hemen yine arttırmamı yapıyorum. Sonrasında şurada iki ilmek görüntüsü var. Biri arttırma ilmeği, biri kenar ilmeğimiz. Arttırma ilmeğine dokunmuyorum. Kenar ilmeğini yine şöyle çiftli olarak alıyorum. Ve bu şekilde örüp sıramı tamamlıyorum. Yine topluyorum geriye çift olarak baştakini, diğer ilmeklerimi şöyle ayrı ayrı sıra sonuna kadar topluyorum.
En son ilmeğe kadar topladım. Modelimiz çıkmaya başladı. Bütün sıralarda arkadaşlar yaptığımız işlem aynı. Başlangıç ve bitiş aynı. Şimdi ben bir sıra daha gösteriyorum. Bakın yine tığımda bir ilmeğim var. Hemen doluyorum tığımın başını. Şurada üç ilmek var bakın. bir, iki, üç. Yine bunun ortadakini ve şu alttakini bir önceki sırada yaptığımız gibi ikisini bir alıyorum ve örüyorum. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Tığımın başını doluyorum. Diğerine geçiyorum. Yine aynı şekilde alıyorum. Bir tane doluyorum. Yine bakın şu iki ilmeği alıp bir tane kesiyorum. Bir doluyorum. Bir kesiyorum. Bir doluyorum. Bir kesiyorum. Bütün sıralarımız birbirinin aynı dediğim gibi. En sona geldiğimizde yine bakın burada üç tane ilmek. Hemen şu ortadakini ve şuradakini alıyorum. Kesiyorum. Hemen bir tane arttırıyorum. Ve yine şu son ilmeğimi şöyle ikili olarak alıyorum. Ve tek olarak örüyorum. Modelimiz çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir model. Ee, Selanik örgüsüne benziyor sanki. Ama Selanik'i biliyorsunuz arkası ve önü aynı. Bunun arkası e, örnekli olmuyor. Sadece ön tarafı benziyor Selanik'e. Arkasında ters örgü görünümü var. Şöyle yine topladım. Bakın modelimiz. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Ters örgü görünümünde. Yine aynı şekilde bakın. Tığımda bir ilmeğim var. Doluyorum ve hemen sıradaki ilmeği yine ortadakini ve bunu alarak başlıyorum. Doluyorum, kesiyorum. Bütün sıralarımız birbirinin aynı. Ben bunu şimdi büyük bir parçada hazırladım. Nasıl durduğunu görmeniz adına alıp geliyorum. Bu da örgümün büyük parçası arkadaşlar. Kamera arkasında ördüğüm. Şöyle gördüğünüz gibi aynı Selanik örgüsüne benziyor. Çok da kolay bir model. Bundan atkı yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz arkadaşlar. Yelek de çok güzel olur. Hem üreyen bir model, uğraştırıcı bir model de değil. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.